VOLİPET Cevaplıyor serisine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü cevapladığımız soru: kedilerime çiğ et verebilir miyim? Normalde kedilere çiğ et vermek onların en doğal yöntemlerle beslenmesini sağlamaktır. Hatta bununla ilgili raw besleme yöntemleri ve barf besleme yöntemleri de bulunuyor. Fakat evimizdeki kedilere direkt olarak çiğ et vermek doğru bir şey değil arkadaşlar. Çünkü evimizde beraber yaşadığımız kedilerle aynı ortamı paylaşıyoruz ve kedilerimize vereceğimiz çiğ etlerden kedilerimize farklı hastalıkların bulaşması çok olası. Kedilerimizde parazit sıkıntıları yaşatması çok olası bir durum. Bu nedenle evimizdeki kedilere direkt olarak çiğ et vermek yerine onlar için özel üretilmiş kuru mamalar, konserve yaş mamalar ya da yine de et vermek istiyorsak eti pişirerek, haşlayarak kedimize yağsız, tuzsuz bir şekilde evde verebilirsiniz arkadaşlar. Fakat çiğ eti doğrudan kediye verirseniz hem evde birlikte yaşadığınız kedide hem de sizde farklı sağlık sıkıntıları oluşabilir. VOLİPET cevaplıyor.